Ne güzel yaptın sen onu ya.
Hı, diyetteyim ya.
Tamam, çok güzel oldu.
Böyle dışarıda ferah ferah çok güzel olmadı mı ya?
Arkadaşlar günaydın.
Günaydın Hande Hanım, isterseniz bir simit kahvaltı.
Yok Harun'cum hiç sırası değil. Arkadaşlar herkes bana baksın. Dikkat bende.
Evet Hande Hanım, sizdeyiz.
Arkadaşlar şirketin genel müdürü bugün ofise gelmek istiyor.
Hayda.
Ve senelik prim görüşmelerini bizzat kendisi yapacakmış.
Hande Hanım biz daha satış raporlarını bitirmedik ki.
Burak'cığım lütfen ben sana bugün on birde masamda olsun demedim mi? Ne göstereceğiz adama görmek isterse? Ne göstereceksin?
Merak etmeyin ben bir şekilde yetiştireceğim.
Hadi bakalım.
Hande Hanım geldiniz yine şurada keyfimizi kaçırdınız, çocukların moralini bozuyorsunuz. Gelsin beyefendi, burada iki turizmci biz aynı dili konuşuyoruz zaten, ben hallederim.
Arkadaşlar saat on ikiye kadar tamam mı? Vaktiniz var. Eksiğiniz gidiğiniz ne varsa hepsini hallediyorsunuz. Anlaşıldı mı? Harun'cum sen gel bakayım, ben özel bir şey konuşalım seninle.
Geliyorum.
seksen yedi tane şubesi olan bir şirket sahibiyle toplantınız varsa o toplantıdaki en ufak bir pürüz bomba etkisi yaratır. O yüzden Harun'un bu toplantıda kesinlikle olmaması gerekiyor.
Tamam o zaman ya, ben de Şenol abiyle muhasebe kayıtlarının üstünden geçeyim.
Hmm, Şenol abi de toplantıda bizimle olacak. Çünkü muhasebeyle ilgili bilgi vermesi lazım adamın.
Nasıl ya? Herkes toplantıda, bir ben mi odamdayım?
Hı? Hı? Ne olacak? Oğlum zaten çok business bir toplantı. Aşırı sıkıcı. Çok sıkılırsın. Sevmezsin ki öyle şeyleri. Takıl işte bak ne güzel ofisin işte mis gibi.
Ha. Ha.
Hı?
Ha.
Hı?
Ha.
Hı.
Tamam.
Gerçekten mi?
Tamam ya, ben kalırım odamda.
Gerçek eminsin.
Hı.
Sağ ol kardeşim.
Hande Hanım tarzı yöneticilerin sadece A planı vardır. Yedek planı yoktur. Benimse A, B, C, D, E, F, G, küçük A, küçük B, şapkalı A, üst şapkalı F, küçük şapkalı D, alt taraflı C. Minik bir şaka yaptım. <laughs> Sadece dört tane planım var.
Evet Kamil Bey, grafikte de gördüğünüz gibi bizim ekonomimizdeki küçülme A plus müşteri portföyümüzdeki daralmaya sebep olmaktadır.
Ya Hande Hanımcığım, bana bu grafik grafik işlerini boş verin ya. Yani biz yurt dışı turu satamıyoruz. Bana bunu söyleyin ya.
Kamil Bey, şimdi buradaki grafikteki düşüş trendine bakarsak kısa dönemdeki dalgalanmalardaki yaşadığımız sıkıntıdan bahsediyor Hande Hanım.
Bir şeye bakmayın siz. Kim bu yumurcak?
<laughs> Burak Bey, e, Burak Bey de benim size tam olarak anlatmaya çalıştığım kurumsal müşteri portföyünden bahsediyor Kamil Bey.
Bu kurumsal müşteri profili falan filan bunları geçin. İnsanlar tatile gitmek istiyorlar. Biz de insanlara tatil satmaya çalışıyoruz. Hepsi bu. Daraldım ben. Bana bir çay söyleyin. Vallahi.
E, Baki'cim, hoş bir çay. Biz devam edelim.
Toplantı nasıl gidiyor Baki? Özet geç.
Bittik abi. Adam içimizden geçiyor. Adamın kimseyi salladığı yok.
Hande Hanım'ı bile mi?
Evet abi. En çok da Burak'a sinirli. Mıy mıy kalıyorlar abi adamın karşısında. Frekansını tutturamıyorlar ki.
Ablam utancından beni çağıramadı demek. Baki hazırlan, kriz planını devreye sokuyor.
Kriz planı ne abi?
Adamı teke tek de indireceğim. Sen ben ne dersem onu yap.
Tamam abi.
Tabii ki siz hiç merak etmeyin Kamil Bey.
Bana böyle anlat diyorum. Böyle, böyle anlatınca ben de anlayabiliyorum ya. Bravo. Evet, devam.
Ayrıca yani Şenol Bey gerçekten bütçe kontrolü konusunda muhteşem işler çıkartıyor. Ha bir de konu açılmışken ben şeyden de bahsedeyim size. Bizim bu Antalya operasyonumuz vardı ya Kamil Bey.
Evet.
Yani o oteldeki kabahati lütfen bize yıkmayalım. Lütfen. Çünkü yani otel berbatsa biz ne yapabiliriz?
Pardon. Pardon. Antalya'daki otel. O otel benim kırk beş yıllık arkadaşımın oteli. O otelde ben neler yaptım, kendi düğünümü yaptım. O otel hakkında böyle ileri geri konuşmayın lütfen ya.
Kamil Bey bir çay daha alır mısın?
İçiyorum. Allah Allah. Beni bir tuvalete götür çocuğum ya.
Peki Kamil Bey. Buyurun.
Lütfen, lütfen. Bak kimler aramış ya.
Buyurun, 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 buyurun.
Evet.
Buyurun. Buyurun, buradaki soldaki kapı.
Sağ ol çocuğum.
Ya Kapadokya'ya her zaman gidersiniz. Ben sizi Venedik'e yollayacağım. Venedik'in en güzel zamanları şu an.
Ee, pardon. Tuvalet neredeydi?
Beyefendi ama ben telefondayım şu an, satış yapıyorum. Tuvalet ileride.
Tamam, tamam. Ee, işine bak çocuğum sen.
Kapıyı da kapatırsanız sevinirim.
Tamam.
Dört gece beş gün. Evet, kırk kişi yollayayım.
Ee, <clears throat> Buyurun, buyurun.
Yani müsaitseniz bekleyebiliriz, sıkıntı yok.
Tabii tabii.
Devam edelim mi Kamil Bey?
Bir sorun var yalnız.
Tabii.
Şu yandaki odada oturan çocuk kim?
Yanında Harun, Harun Bey. <laughs> Efendim kendisi kardeşim olur. E, işleri dolayısıyla e, toplantıdan affını istedi.
Öyle mi? Pardon, e, niye güldünüz hanım kızım? Komik bir şey mi var?
Yok. Yok efendim.
Buyurun.
Bu tür toplantılarda genellikle gülümseyerek, tebessüm ederek ve kafa sallayarak durumu idare etmeye çalışırım. Ama bu toplantıda maalesef bu olmadı.
Ya kardeşim bak bu saatte beni niye rahatsız ediyorsun? Toplantıdayım diyorum ya. Hadi sonra görüşürüz.
<clears throat> Kamil Bey, acıktık değil mi artık?
<laughs> Evet.
Bence bir şeyler yiyelim. E, çok güzel bir restoranda, iyi bir pizzacıda sizin için rezervasyon yaptırdık. Gidip yiyelim diyoruz.
Ya ben diyetteyim. Ekmek yemiyorum ben.
Aa, o zaman bir vegan restoranına gidebiliriz uygun olursa.
Ya da isterseniz bir sushi restoranına da gidebiliriz.
Kardeşim siz bizi ucuz tur şirketleriyle karıştıramazsınız.
Sushi de olabilir.
Burası Hayitur. Ben size hayatta o fiyata tur veremem diyorum.
Ya işte Çağırsana şunu bakayım.
E,
Derhal efendim. Harun Bey, bakar mısınız?
Burak Bey, bir satışın ortasındayım ama.
Harun Bey, Kamil Bey sizi çağırıyor da.
Kamil Bey çok özür dilerim. Şu an bir satış yapıyorum. İsterseniz sizi odamda ağırlayayım efendim.
E, olur.
Efendim ben size tekrardan ulaşacağım. İkinci hattımı alıyorum. Bir görüşmem çıktı. Buyurun efendim.
of arkadaşlar gerçekten çekmek zorunda mıyız? Zaten çok kötü giden bir toplantının ortasındayız. Patron gelmiş Harun'la tanışmak istiyor. Daha kötü ne olabilir diye düşünüyorum. Aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Çocuklar size şeker koymamış ama isterseniz hemen ben.
Yok yok yok. Gerek yok. Şekersiz içiyorum. Bu telefonlar nedir acaba?
Efendim hemen anlatayım. Bu A plus müşterilerimize verdiğim telefon. Bu Gold müşterilerimize verdiğim telefon. Renginden de belli zaten. Bu telefonlarda bunları açmıyorum. Demek ki bunları da işe yaramazlara verdim.
Çocuğum sen sabah niye toplantıya gelmedin?
Efendim ben sizinle şimdi samimi konuşmak isterim ama...
Anlat yahu, dinliyorum.
Ya bu mesai saatlerinde bu neyin toplantısı? Yapsam pazar günü toplantıyı ben koşa koşa gelirim. Ben içeride toplantıdayken benim rakip firmam üç yüz kişilik tur sattı. Bunun hesabını kim verecek?
Yani sen toplantı yapmaz mısın?
Efendim ben toplantıları kaydettiririm. Gece yatmadan önce de kulaklığımı takarım, sabaha kadar dinlerim.
Bravo. Zehir gibi çocuksun. Ya biz de birazdan yemeğe çıkacaktık. Hadi gel beraber gidelim.
Efendim siz dünya mutfağı dersiniz, bir şeyler yersiniz, bana israf olur. Ben akşam lahmacun yapmıştım, öğlen onu yiyeceğim.
Lahmacun.
Efendim, e, <laughs> rahatsız ettim. Yemek için sizi bekliyorduk ama.
Yo yo. Biz e, Harun Bey lahmacun yapmış, onu yiyeceğiz. Siz gidin.
Yok canım, olur mu şimdi öyle şey? E, hep beraber gideriz, Harun da gelir. Değil mi Harun? Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Hayıtur'un hikayesi burada bitiyor. Çünkü Harun genel müdürle eğer lahmacun yiyecekse mezarıma bu kızın ölümü lahmacundan oldu yazarsınız. Tamam mı? Okey.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Kilitledi adamı resmen ya.
Abi vallahi ben yeni iş ilanlarına bakmaya başlıyorum.
Burak. Ya kopar al gel adamın yanından şunu ne olursun.
Ya Şenol abi ne yapayım Allah aşkına, kocaman adamı çeke çeke buraya mı getireceğim?
Bul bir yolunu ya.
Dur dur. Ben gideyim.
Ha, hem sana bir şey demez.
Aynen, tamam. Gidiyorum. Harun Bey,
Buyurun Bade Hanım.
e, gelebilir misiniz acaba?
Yalnız müsait değilim şu an, görüyorsunuz.
Önemli bir mevzu ama
Burada konuşalım o zaman, yabancı yok.
ailesel bir mesele Harun Bey.
Ailesel bir mesele mi? İş yerinde, mesai saatlerinde ailesel bir mesele, öyle mi? Çok önemliyse annenizi babanızı C C'ye koyun, bana mail atın. Çok teşekkür ederim, yerinize geçebilirsiniz. Çok sağ olun, buyurun. Buyurun.
Yahu niye böyle davrandın kıza?
Ne dedi?
Yolladı beni. Yok müsait değilmiş, yok konuşamazmış. Saçmaladı bir şeyler.
Oo. Harun iyice şalteri indirmiş, balataları da yakmış. Bu şirket iflah falan olmaz abi.
Gönül. Benim. Ya Allah'ını seversen o beğendiğimiz yatak odasını sipariş etmedim de bana. Yapma ya. Ya bir şey değil. Ya ben işsiz halimle nasıl ödeyeceğim şimdi onu? Yok bir şey, tamam. Akşam gelince anlatırım. Hadi tamam. Kadın da korktu ya.
Kamil Bey illallah ettim ya. Her gün başımda. Ben buraya çalışmaya geliyorum ya. Burası benim ekmek teknem. Bir de ben evli barklı adamım ya.
Evli misin sen?
Evliyim tabii. Ama işimle evliyim.
Şu hale bak ya. Şirketin patronu bahçede kardeşimle <laughs> lahmacun yiyor. Ben de burada boş boş oturuyorum.
Estağfurullah. İsterseniz Kamil Bey'i çağırayım ben.
Yok sakın, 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 sakın.
Ben diğerleri gibi düşünmüyorum. İkisinin de keyfi yerinde görünüyor. Bence Harun halleder bu işi. Çaylarınızı tazeleyeyim dedim.
Aman sağ olasın evladım, eline sağlık.
Ne demek Kamil Bey?
Bakicim, annenin egzamaları vardı senin. Ne oldu o iş?
Geçmedi hala Harun Bey.
Benim arkadaşım var biliyorsun, Doktor Ümit. Ona götürün anneni, muayene ettirin. Hiç paraya pula da karışmayın. Ben halledeceğim Doktor Ümit.
Sağ olasınız. Allah razı olsun.
Bravo. Gerçekten bravo. İşte şirkette böyle işler abi kardeş düzeyinde devam ederse şirketin sırtı asla yere gelmez.
Detayları görüyorum efendim.
Zaten şeytan ayrıntıda gizli. Detay önemli.
Efendim toplantı için hazırız biz.
Ben de geçeyim. Afiyet olsun.
Ya Haruncuğum, şimdi sen şirketin durumunu biliyorsun. Bazen işe yaramayan elemanlar da var. Şimdi ben bir takım önlemler almak istiyorum burada. Umarım senin canını acıtmam.
Estağfurullah Kamil Bey, ne demek? Sizin gibi bir turizm duayeninden öğrenecek o kadar çok şeyimiz var ki. Bizi eleştirin, bize yanlışlarımızı söyleyin. Bizi bu geliştirir. Alacağınız bütün kararların arkasındayım ben efendim. Ben sizden çok özür diliyorum. Bugünkü toplantıya katılamayacağım. Daha önceden set ettiğim iki tane görüşmem var. Beni affedin efendim, size iyi toplantılar diliyorum.
Sen işine bak oğlum.
<laughs> İsterseniz başlayalım efendim.
Ya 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 hiç gerek yok. Başlamaya gerek yok. Ben anlayacağımı anladım ya.
Lütfen efendim, yani son.
Ya anladım.
Gerçekten toparlıyorum.
Bizim şubemiz batmış.
<laughs> Olur mu öyle şey Kamil Bey? Ne batması? Lütfen bana gerçekten bir beş dakika ben her şeyi toparlıyorum.
Bitmiş, bitmiş.
Pardon Kamil amca. Bu ayın satış rakamlarını getirdim de buyurun.
Harun, hayırdır? Ya bunları ne ara sattın?
Ya siz burada boş boş toplantı yaparken ben de içeride satış yapıyorum. Ne yapayım? Şu Antalya'da bir otel var ya, sen de seviyormuşsun galiba.
He.
Oraya hafta sonu elli kişi yolluyorum.
Vallahi.
Yemin ederim.
Ya bravo sana. Duyun, görün, öğrenin. Böyle bir patronunuz olduğu için çok şanslısınız.
Ya yemin ediyorum size, ben adam kolpadan telefonla konuşuyor sanıyorum ya. Resmen satış yapıyormuş, satış.
Ben bu rakamları bile kendim için çok zayıf buluyorum.
Yok, öyle deme. Hakkını yeme. Ben bu rakamları yıllardır görmedim. Yıllardır ben bu rakamlara ulaşamadım ya. Sen bu şirkette bir ilksin. Arkadaşlar, bakın böyle bir müdüre sahip olduğunuz için gerçekten çok şanslısınız. Öyle bir iş yaptı ki hepiniz prim kazandınız.
Hayır. Lütfen. Ne primi ya? Ben bu işi prim için mi yapıyorum? Biz primci değiliz Kamil amca. Biz turizmciyiz. Biz burada mutluluk satıyoruz.
Bravo. Bravo, bravo. Ya ben sende kendi gençliğimi gördüm biliyor musun?
Teşekkür ederim. Ama ben sende kendi yaşlılığımı göremedim.
Efendim?
Bitmişsin sen ya. Çökmüşsün.
Gerçekten.
Kimse seninle ilgilenmiyor mu? Gel ben seni on beş gün detoks kampına götüreyim. otuz kilo verdireyim ben sana. Gel.
Beni de götürür müsün Haruncuğum? Lütfen.
Ya ihtiyar. Gel paralar benden be. Onu da götürelim hadi.
Vallahi çok sağ olun Kamil Bey. Bayağı da bir tatil yap, şey yapamadıydım.
<laughs> Yaparsınız kolay ya.
Ya Bodrum'daymış bu detoks kampı.
Turizm şirketi.
Çok iyi olacak. İnşallah hanımdan izin alabiliriz.
Harun Bey bu son hamlesiyle yani bence Hande Hanım'ın önüne geçti. Yani bence.
Bugün Harun Bey inanılmaz bir performans sergiledi. Buradan onu tebrik ediyorum. Gerçekten.
Bu Harun değişik bir çocuk. İki yıla kalmaz şirketi elimden alır bu benim. Piyasadan yok etmem lazım.
Pardon, yoğun bir gündü. Kamil Bey'in benden ne kadar etkilendiğini gördünüz. Beni oğlu gibi seviyor. Ama ben onu babam gibi görmüyorum. Çünkü ben bir profesyonelim. Kamil Bey yerine ne bileyim Canberk Bey gelseydi ona ellerimle sushi yapardım. Kamil Bey geldiği için lahmacun yaptım. Siz, siz olun, iş hayatında kendinize göre değil, karşınızdakine göre hareket edin. Şunu da asla unutmayın. Harun Boz asla adam satmaz. Ama çok iyi adam tartar.